Ya Mehmet ne olur ben de gelsem. Yani evde oturup böyle dokuz doğuracağıma. Ha?
Ya saçmalama, ne işin var senin orada ya?
Haydin yolunuz açık olsun. İnşallah hayırlı haberlerle dönün.
Ya biz var ya salaklığımıza doymayalım. Ya ne güzel adamlarla akraba olduk, yırtacaktık bu işten. Gittik yine papaz olduk. Ama dur sen dur. Ya biz böyle ne olacağız ne biteceğiz diye düşünürken o Feriha Hanım rahat rahat yatamayacak. Görsen. Bugün büyük gün biliyorsun değil mi Feriha? Hı?
Ne diyorsun ya?
Bugün kayınbabanın babana açtığı dava görülecek Feriha Hanım.
Ünal Bey, geleceğinizi hiç tahmin etmemiştim.
Özel sebeplerden dolayı kaçırmak istemedim. Bu herifin bakışları bile sinirimi tepeme çıkarıyor ya.
Mehmet, gözüne diline, eline ayağına hakim ol, benim canımı sıkma.
Davacı Ünal Sarrafoğlu, davalı Mehmet Yılmaz, Rıza Yılmaz.
Bunun ne işi var burada ya?
Yürü Mehmet, yürü.
Davalı Mehmet Yılmaz'ın emniyette yalan beyan verdiği, davalı Rıza Yılmaz'ın da bu beyan üzerine Emir Sarrafoğlu'nun haksız yere şikayette bulunduğunu resmi kayıtlarca belgeledik. Gazetelerde ve internette müvekkilim Ünal Sarrafoğlu'nun oğlu Emir Sarrafoğlu'nun Feriha Yılmaz'ı kaçırdığına dair haberler yapılmıştır. Bu haberler müvekkilimin itibarını zedelemiş ve manevi zarara uğramasına sebep olmuştur. Sayın Hakim, müvekkilimin oğlu Emir Sarrafoğlu'nun tanık olarak dinlenilmesini talep ediyorum.
Yalan beyanda bulunmadılar.
Feriha Sarrafoğlu'nu ben zorla kaçırdım. Doğru söylüyorlar.
Burada Feriha Yılmaz yazıyor. Nereden çıktı bu Sarrafoğlu?
Kendisi benim eşim olur. Olay zamanında evli değildik. Yılmaz da evlenmeden önceki soy ismi.
Yalan söylüyor. Zorla kaçırılmadım ben. Kendim kaçtım.
Helal olsun be. Karı koca ne güzel şov yaptınız içeride.
Mehmet konuşma.
Ne oldu Rıza Bey? He? Adaletten umudunu kestin. Şimdi iş oğlunu da kızın gibi yalancı yapmaya mı kaldı ha?
Düzgün konuş babamla.
Mehmet duyma şu adamı.
Kızın bozuk saat gibi be. He? Bu sefer de doğru söyleyeceği tuttu. Vardır bir bildiği.
Lan doğru konuş babamla.
Ne bağırıp çağırıyorsun lan?
Mehmet gel benimle oğlum. Gel benimle.
Daha bu bir şey değil. Göreceksiniz. Köpek gibi ayaklarıma sürüneceksiniz. Daha bitmedi bu. Köpek gibi kıvranacaksınız. Köpek gibi süründüreceğim sizi. Bunun da hesabını vereceksiniz. Göreceksiniz siz. Süründüreceğim lan sizi.
Ya ne düşünerek yaparsın ki bunu? Niye yaptın yani?
Babamın bunu hak ettiğine inandığım için yaptım. Zaten bu dava benim için çok gereksizdi. Ben de kısa kesmek istedim.
Ya babanın ne kadar haksız olduğu benim umurumda bile değil. Ya benim olduğum yerde bunu nasıl yaparsın ya? Yalancıyım ben diye mi? Susarım ben zaten diye mi?
Feriha saçmalama.
Sen saçmalama. Bu yaptığın saygısızlıktı.
Sen yokken saçmalamak benim için yeni bir şey değil zaten. Kendimi bu kadar suçlu hissederken, yüzüne bakacak halim bile yokken buraya geldim. Çünkü ben senden hiçbir zaman kaçmadım Feriha. Hayatımda hiçbir şeyden, sana yaşattığım en ağır şeyden bile bu kadar utanmamıştım.
Ben bunları duymak istemiyorum.
Duymak zorundasın. Çünkü ben bunları konuşmak zorundayım Feriha. Lütfen dinle beni.
Sen beni dinledin mi? Söylediklerim gururunu kırdı, kaldıramadın. Beni susturabileceğin en hızlı şekilde susturdun.
Sen ne demek istediğimi duymadın bile.
Duydum. Haklıydın. Haklıydın ama çok ağırdı Feriha. Kaldıramadım. Ben erkeğim sen kadınsın diye değil. Seni o herifle, başka bir herifle bir an için bile düşünemem ben. Haklıydın. Ama ben çok güçsüzdüm.
Hatırlıyor musun, haklı olmak bir işime yaramıyor demiştin. Şimdi benim de işime yaramıyor. Bir süre benden uzak dur lütfen.
Hayırdır abi? Mehmet nerede?
Anladım efendim. İyi geceler. Bu gece nezarette tutacaklarmış.
Daha önce defalarca her şeyi mahvettiğimi düşündüm. Ama şimdi gerçekten her şeyi mahvettim galiba.
Niye bu kadar ağır geliyor biliyor musun? Çünkü ilk kez onu suçlayamıyorsun. Sorunun hep ondan çıkmasına o kadar alışmışsın ki. Şimdi ilk defa gerçekten hatalı olan sensin.
Hande'ye ters bir şey mi yaptın?
Hande'yi hala seni sevmekle suçladım. Şimdi tekrar o kafede onu gördüğüm ana dönmek isterdim. Gerçekten tek istediğim şey bu.
Şu an ne yapmak istiyorum biliyor musun? O yurda gidip, içeri girip Feriha'yı kolundan tutup buraya getirmek istiyorum. Bağır, çağır, evi başıma yık. Günlerce yüzüme bakma hatta. Ne kadar zayıf bir adam olduğumu defalarca söyle. Ama yanımda ol. Bunu demek istiyorum.
Yapma. Kızın senden istediği şey zaman. Ona istediği zamanı vermelisin Emir.
Hayatımda hiçbir şeyden Feriha'nın istediği zamandan korktuğum kadar korkmamıştım.
İş buldum.
Gerçekten mi? Çok sevindim.
Yukarıdaki kafede çok da yakın.
Aa, çok yaxşı oldu.
Ya bir şey soracağım. Burada çamaşırhane falan var mı bir şey?
Feriha, 3 gündür üstündekilerle gezirsən. Yıkayıp yeniden mi giyeceksin?
İşte eve gitmem lazım ama erteliyorum sürekli.
Eve getməkdən mi qorxursan?
İşte Emir'le o anı yaşamak istemiyorum. Evde olup olmadığını öğrenmem çok zor. Babamlarla da karşılaşmak istemiyorum işte.
Tamam. Emir Sarrafoğlu, bu ne sürpriz.
Merhaba, nasılsınız?
Seni mekanlarımızda görmeyeli bayağı uzun zaman oldu. Bu erken saatteki ziyaretini neye borçluyuz?
Ben çalışmak istiyorum.
Çalışmak?
Sizden iş istiyorum.
Neredeyse babanın eğlence olsun diye seni buraya gönderdiğini düşüneceğim. Veliahtı olduğun mekanları bırakıp burada ne iş olsa yaparım mı diyorsun?
Bakın okulla aram pek iyi değil. Ama takıntısız olarak mezun olacağım.
Hem bu işte zaten 18 yaşından beri tecrübem var. Ben hemen beni alın mekanın başına geçirin demiyorum. Ama bir yerden başlamam lazım. Çalışmak zorundayım.
Ünal Sarrafoğlu'nun oğlu benden iş istiyor. Bak delikanlı, ben uzun yıllardır babanla gece hayatında çok adil bir şekilde rekabet yaptım. Senin gibi parlak bir gençle çalışmayı çok isterim ama bunun bir savaş anlamına geleceğini biliyor musun?
Ben gerçekten çalışmak zorundayım. Sizinle ama başkasıyla. Eğer beni işe almak isterseniz telefon numaramı biliyorsunuz. İyi günler.
Feriha. Dur yapma.
Emir lütfen.
Emir lütfen ne? Toplamışsın eşyalarını gidiyorsun. Bu kadar mı yani? Bitti mi?
İkimizin de zamana ihtiyacı var. Ama bu zamanı aynı evde geçiremeyiz. Böyle olmaz.
Bak ben yaptığım hatanın farkındayım. Buna inanmıyor musun? Ne kadar pişman olduğumu görmüyor musun?
Pişman olman bana vurduğunu da, bu evden nasıl çıktığımı da unutturmuyor. Unutturamaz. Ben bunu aşmak istiyorum ama bunu seninle birlikte yapamam. Benim yalnız kalmam lazım. Her şeyi tek başıma düşünmek istiyorum.
Ne kadar sürecek Feriha?
Bilmiyorum.
Ben gitmeni istemiyorum.
Emir zaten çok kötüyüm, görmüyor musun? Bu durumu senin yanındayken çözemem.
Feriha ben sensiz yapamıyorum. Halimi görmüyor musun?
Ben artık kendimi duygularımla kandırmak istemiyorum. Şimdi burada bile sana biraz daha bakarsam gidemeyeceğim. Bütün kırgınlığımı yok sayacağım ama hiçbir şey böyle olmayacak. En ufak bir şeyde yine orada olduklarını bileceğim. Daha kötü olacak. Hiçbir şeyi aşmış olmayacağız böyle. Bunu defalarca yaptık. Bu sefer böyle olsun istemiyorum.
Benim ortağım mesul bu işlerden memur bey. O ödüyordu.
Biz onu bilemeyiz amca. İcradan yazı gelmiş. Borcumu ödeyeceğim diye taahhütte bulunmuşsunuz. Ödeme de yapmamışsın.
Ne icrası memur bey? Ben böyle bir taahhütte bulunmadım.
Memur bey, benim abim suçsuz, inanın bana. Hak suçlu ödeme yapmayanın koluna girin de götürün. Valla benim abim kalp hastası zaten.
Baba? Baba? Baba?
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor ya?
Babamı götürdüler. Hala.
Merak etme, bulacağız o utanmazı. Vallahi de billahi de bulacağız, sen merak etme.
Ne oluyor söylesenize.
Kızım abimi götürdüler.
Hala niye götürdüler babamı?
Ah yandı başı yandı benim abim. O Veysel denen ahlaksız adam yaktı başını benim abimin ya.
Allah burnundan fitil fitil getirir inşallah.
Ah ya.
Seher.
Ya işte kredi borcu ödüyorum diye ayakta uyutmuş babamı adam.
Mahkeme kararı var kızım, mahkeme kararı.
Benim babamın yanına gitmem lazım.
Dur ben hemen avukatı arıyorum.
Hatice ablacığım dur dur dur. Ben kahveye gideyim. Bizim Kazım'ı bulayım. Köye haber salalım. Belki bir gören eden olmuştur ha. Hadi bana müsaade.
Ay ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu şey dediler kızım polisler. Tefidini yerine getiremedi diye mahkeme kararıyla alıp götürdüler. Bu sefer çok ciddi.
Avukat açmıyor. Ben arabayı almaya gidiyorum.
Dur oğlum dur hele. Şimdi ben ilaçları getireceğim dur. Ben ilaçları alayım geleyim. Ah abim, ah güzel abim, başımıza gelenler, ah ah yandı zavallı. Yandı, yandı. Kızım siz beni bırakın da şu abimin ilaçlarını bir toparlayın. Hadi hemen hazırlayın da gidelim.
Hala ne olmuş şimdi ben anlamadım. Kredi borcu ne? Bankayla mı başımız dertte?
Ah bak bu Veysel var ya, ahlaksız Veysel. Abim kimliğini kullanaraktan beri paraları ödüyorum demiş, ödememiş hiçbir parayı. Ya.
Emir hadi, hadi gidelim.
Avukat açmıyor.
Ne işiniz var lan sizin burada?
Mehmet yapma Allah aşkına.
Ulan bir gün nezarette kaldım diye meydanı boş mu buldunuz lan?
Yeter ama. Ali Kıran başka sen mi oldun başımıza? De geç şuraya. Baban hapse gitti. Veysel dolandırmış babanı. Polisler geldi mahkeme emriyle götürdüler. Hadi bakayım. Seyir. Kızım al kocanı çık dışarı. Hadi orada bekleyin beni. Hadi yürü.
Hadi, hadi.
Ben de geleceğim hala.
Gelmeyeceksin.
Sen hadi yürü çık çık çık.
Hadi Mehmet.
Bekleyin beni orada. Şş, bak Feriha.
Hala bak.
Ben seni yanımda götüremem kızım. Ha abim derse ki getir Feriha'yı, ben onun yüzünü görmeye hazırım. Ancak o zaman götürebilirim. Hadi şimdi çıkın dışarı. Ben gittikten sonra ne yapacaksanız yapın. Hadi kızım. Hadi.
Merak etme halledeceğiz. Hadi gel yukarı. Ne sormak istiyorsan sorarsın. Halanlardan haber geldiğinde de babanın yanına götürürüm.
Oturmayacak mısın?
Ne yapacağız bilmiyorum. Annem hiç istememişti babamın onunla çalışmasını. Baştan beri hiç sevmemişti o Veysel denen adamı.
Merhaba, rahatsız mı ettim? Ya geçen geldiğimde küpemi unutmuşum da.
Feriha! Feriha!
Kötü bir zamanlama oldu sanırım.
Rüya sana buraya gelmemeni söylemiştim.
Emir, kramp.
Ne oluyor? Rüya!
Çok kötüyüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.